Raft. Sonsuz bir denizin ortasında hayatta kalabilir misin? Kendi evini yaptığın, daha doğrusu kendi tekneni, kendi gemini yaptığın, etraftan bulduğun eşyalarla boyutlar inşa ettiğin. Evet, geçen sezon üç bölümlük kısa bir raft serüvenimiz olmuştu ama yine bu sezon bölüm sayısı veremeyeceğim size. Ama eğlenceli bölümler sizleri bekliyor olacak. Bütün dostlarla beraber başladığımız bir serüvene hoş geldiniz.
Karpuz kiminse karpuz götürüyor.
Efe ben gidiyorum.
Atsın.
Tamam.
Ben de
Şunu yiyeyim bari, dur.
Okey. Aa, attım. Attım gidiyorum.
Tamam ben yiyorum. Ee, Robs gel gel.
Karpuz alın yiyin.
Sen bundan bir ısırık al.
Efe yukarı sen de ben aşağı iniyorum.
ben de aşağı indim.
Tamam okey okey.
Tamam at onu. He tamam bitti zaten. Abi
Ha bende patates varmış lan.
suyu bana salsana.
Koy koy yemek.
Efe
Al.
lan ısırdı köpek.
Dayı bence bir tane bize yetmiyor. Bunlardan bir tane daha yapsalım mı?
Oh tamam.
Hadi ne olur güzel bir şey.
Aa bunlar büyüyor.
Aa şey buldum abi. Hünge buldum.
Şey masası nerede?
Yenge ne lan?
Hünge dem
Nerede o?
Buralarda geziyordu en son.
Buralarda yıkılıyor gemiden yıkılıyor.
Yokken maden yapalım, yokken yapalım.
Plastik ve tahtalar bana lazım genel olarak.
İki tane plastik var. Başka bir bom yok. Zaten çok bir şey toplamam.
Bu arada
Oğlum şu balıkları kim yiyor?
Bak köpek balığı saldırıyor.
ben yemiyorum.
Tamam bırak Atakan, Atakan saldırırken bırak gel.
Onu yapacak bir şey yok şu an. Ona yapacak bir şey yok şu an. Atakan oğlum dışarı giderken mızrağı bana atsana.
Oğlum lan öldür öldüreceğiz şimdi bunu biz.
Bak oğlum.
Suyun altındayız. Sen karadasın götün kuru.
<laughs>
Ha, geber amına.
<laughs>
Gözün kuruymuş. Benim yemeklerim olmasa bok yaşarsınız.
Doğru ya. Aa bak bak gökten ısırdı. Gel buraya gel.
Bu arada yemek ayırsana bana bir de su.
La koydum üstünde üstünde. Oraya tahta koyun hele. Çıkanı koyuyorum. Aa büyük balık çıktı, sıçtık.
çok çaktım mızrağı. Bir daha çaktım.
Ben de
Üç tane falan ben de çaktım ama.
Orası çocuğu niye ölmüyor o zaman?
bir tane daha soktum, bir tane daha soktum.
Amına bir, bir daha vurdu, bir daha vurdum.
Dur ben şunları toplayayım. Bunlar lazım abi.
Beni öldürecek, ben kaçıyorum.
Yaprağımız var mı ya?
Neyimiz?
Yaprak.
Yaprak yok. Sen bardağı ver hele, boş yapma.
Ya bende yirmi tane var. Abi.
Susadım ben.
Yaptı ya.
Ben kaçtım, beni öldürecek.
Susadım ben, at.
Tamam.
Okey, ben de yukarı çıktım.
Oğlum ne yamyamsınız yemin ediyorum var ya.
Var mı?
Koydum yeni.
Yemek Allah Allah. Yaprak kim istedi? Berkay sen de.
Ben.
Bende metal var da şey yok, ocak yok.
Efendim? Yaprak. Please.
Kaç tane? on tane yeter mi?
Ee, yeter abi.
Al.
Galiba.
Efe ben onları yapacağım Efe.
Bir dakika.
Ocağı falan hepsini halledeceğim ben.
Oğlum Berkay.
Okey abi.
yirmi
Ben malzeme kasamıyorum ha, bana yapacaksınız.
Eyvallah.
yaparız lan.
Ee, bana iki ip. Aa, küçük sandıktan yapabiliyormuş.
Oho Berkay nasılsın ya? Oğlum ileri hadi ileri, alabalıklar oradan geliyor.
Üzerimde
Ya
Bak bana e,
odun var.
abi dur şunu tutayım bir.
otomatik otomatik toplayıcı için bana dört ay altı üç tahta lazım. Otomatik toplayıcı.
Ha olta gitti gençler. Olta malzemesi varsa bir tanesini yapın bana.
Köpek balığı. Dikkat edin. Usta bize yatak lazım.
Olta fazlası çok istiyor ya.
Hem de deli gibi.
Of, of öleceğim vallahi öleceğim.
Canı az onun ya. Ağzına sıçardık biliyor musun?
Yine hep indirelim mi orası çocuğunu?
İndireceğiz. Canımız olsun.
İzliyorum. Doldurmuyorsunuz. Küfür ederim.
Tahta takım bu arada. Tahtalar kimde?
Bende var on dört tane.
Tamam hadi.
Bana şey lazım.
Ne?
İki tane şey var mı balık?
Yok.
Ne pişmiş mi?
Al kanka, attım sana.
Var abi.
Bak bütün odunlar sende.
Pişmemiş ne hangisi lazım işte?
Bir tane şey yapın bak. Sandık yapın.
Şu raw forvet'le raw herring.
Balık sandığı olsun.
Bana plastik lazım.
Raporvet var.
sekiz plastik lazım.
Herring var mı?
Ama herring yok. Herring yok.
Tamam o zaman boşver.
Ee, bir şey diyeceğim.
O shark bait yapacak.
Şunu çekse biri.
Bir tane su alayım mı?
Abi Ravi Herring mi istedin?
Aynen. Hakikaten.
Var abi.
Ee, bir şey söyleyeceğim de adada olan yoksa şunu biri kaldırsın.
Ulan sen de at.
Hayır hayır adadayım ben, durun. Köpek balığını öldüreceğiz oğlum.
O zaman gel.
Atıyorum povreti.
Aşağıda maden yapmadık daha.
Attım povreti.
Maden yapacağız. Atakan gel gel şurada.
Ne madem?
Tamam ben şunu şuraya kuracağım.
Berkay balık tut bana ver.
Tutuyorum.
Bak buraya gelecek köpek balığı. Bait attım ben buraya.
Sikelim mi onu Resul abi?
Oğlum ileri atsaydın ya ya.
Ne fark ediyor?
Atakan gitmeyecek oraya. Atakan gel.
Sana demedim ben.
Bana gel.
Atakan'a dedim şu balık şeyini dibimize atmış. Tahta varsa tahtayı alo pişirin şunları, tahta lazım.
Abi abi vallahi ben bütün odunları Kerem'e attım.
Yemek yapabilecek var mı?
Boştayken su var bende, gel.
Öleceğim, öleceğim.
Attım. Ye onu. Yeter şimdilik sana.
Öleceğim vallahi öleceğim.
Gel gel.
Bak aman abi. Yemekleri benden isteyin. Bak, şunlardan almayın, benden isteyin. Ağzınıza sıçarım. Herkese bir tane atacağım.
At şu balıkları tamam.
İkişi, ikişer tane alıyorsunuz amına.
Bari artık. Artık gidelim. Bence.
Geri alamam.
Oğlum bak köpek balığının canı az, bence şansımızı deneyelim.
Ee, şey olan var mı?
Yemek var mı Suat?
Yaprak yaprak.
Var.
Yaprak lazım. Deli
Aa vurun lan vurun vurun. Vurun lan.
Vurdum bir tane vurdum.
Attım bir tane. Ye.
deli gibi yaprak lazım. Kimde yaprak var?
Al bende var.
Kim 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 atıyor tamam. Hop eyvallah.
Bir Suat abi orta yapsın.
A Suat abi siktir et.
Kim lazım?
Bal tuttuğum balıkları ver bana.
İp lazım.
Valla ip atabilirim.
Şunu
Kim nerede?
Üç tane ipim var. Buna.
Oğlum siktir sen şuradan.
Sen görürsün. Aa bak.
oltam kırıldı.
Olta kırıldı, sıçtık bu arada.
Suat abi.
At
Bunu öldürmemiz
Tabii.
üstündekileri şimdi.
lazım. Yoksa biz rahat şey yapamayız.
Tamam bir dakika nerede bu? Ne yapacağım? Ne yapacağımı da unuttum.
Ben bir dakika abi.
Geldi. Vurdum. Abi canı çok az. Üzerinde bayağı kat var. İnelim mi öldürelim mi? Denesem mi acaba şans?
Hazır şurası boşken şunu içeyim ben.
Resul abi canın var mı? Geldi. Vurdum. Hadi inelim.
Plastik
Benim yok şu an.
Tahta lazım. Yemek altına tahta lazım.
Tamam attım attım.
Evet. Tahtalar Kerem'de.
Tamamdır.
Tahtaların hepsini attım. Dört tane kaldı.
Bir tane yemek lazım.
Bu süreçte iş paylaşımı yaptığımız için ben aşçı oldum. O yüzden sürekli yemek pişirdim. Bildiğiniz yemekçi oldum yani. O yüzden burayı çok göstermek istemiyorum. Malzeme olarak biraz geliştiğimiz yere götürüyorum sizi.
Aa bu kimden yatan?
Ben
Gökhan Gökhan.
Bu kimden?
yanlışlıkla yaptım.
Tahta koyun tahta. Yemeğe tahta.
Bana taht tahtası olan herkes atsın. Genişletiyorum. Plastiği de atsın. Tahta, plastik her şey lazım bana şu an. Kimde var?
Yemek var mı Suat?
Var.
Tutabilir misin?
Burada da varmış. Aa, envanterimde varmış. Bir tane de büyük yap, bir tane büyük yaparsanız iyi olur. Büyük balık var bir tane. Hatta iki tane.
Aa büyük ada var lan. Büyük ada var büyük ada.
Büyük daha bulamadık ya yapılmışını.
Hani nerede? Aa, aynen. Sağda sağda bak.
Nerede, şurada mı?
Sağda. Önde bak. <laughs> O ne yaptın?
Gördün mü?
Allah aşkına Gökhan abi. <laughs>
Oğlum benim olta bozuk lan.
Şunu alayım da.
Sol tıka basılı ki.
Sende olta mı var?
Abi şey yapacaksın. E, Q'ya Q'ya bas, at geri al.
Aa.
Güzel oldu.
Olta, olta gitti bu arada. Bende olta bitti.
Tamam olta yap.
Bendeki bitmek üzere.
Olta yok ki amanım. Ben ip de yok, tahta da yok. Bende hiçbir şey yok malzeme. Sadece yemek var.
Plastik
Al sen şunu, al sen şunu ver.
Sadece yemek var.
Al tahtayı.
Plastiği olan var mı plastiği? Plastikler.
Oğlum şu an adayı siktir et bak. <laughs>
Şu
Adaya girmemiz lazım çünkü büyük, büyük
Millette malzeme yok.
yemeği atsana.
oğlum orada. Büyük, orada bayağı malzeme tahta mahta buluruz.
Var.
Atsana bir tane.
İp lazım. Ee, sekiz tane ip.
Hayır bana genel plastik toplayın ki plastikle daha çok genişletiyoruz, unutmayın.
Cümleyi
Ben bir
İp lazım.
nereden açıyoruz lan?
iki saniye A F K'yım.
Ne diyor bu mal?
İsimleri nereden açıyor?
İsimler açık zaten.
Ben de aç.
Atakan ipin var mı? Atakan ipin var mı? Adayı durdurmak için şey yap.
Ortada herhalde.
İp var mı Efe?
E, ipim mi? Var. Kaç tane lazım?
İki tane lazım. Adayı durduracağım ben.
Bende var. Kim kim istiyor?
Al. Bunu ben yemem, bu iş bir sikereme. Ben bunu pişiriyorum ya. Pişmiyor daha, pişiyor.
Pişici boka yaramıyor oğlum o da.
Amına koyayım bu ne lan? Suat abi al, belki işine yarar.
At at.
Attım.
Su aldım.
Yanına.
Niye aşağı bakamıyorum ben?
Su içtim ben. Su içecek varsa içsin. Su var şurada.
Yok, şu an suya ihtiyaç yok.
Ben bir bardak içebilirim.
Gel gel, neredesin? Burada su var. Ha.
Suat bir yemek atabilir misin? Ben de bir bardak içeceğim.
Atarım da dur.
Ee, şu yemeği aldım.
Tam. Suat.
Gel.
Masadaki yemeği aldım. Haberin olsun.
Herkes birbirinin yemeğini alıyor amına koyayım.
Belli o belli.
Birinin bilerek diyorum, açlıktan diyorum ben. Bak.
Haydi koçlar. Haydi koçlar.
Selamünaleyküm amına koyayım.
Oo, defa başım.
Uy, şunlara bak amına.
Yağmalayın yağmalayın.
O ne lan? Gidişlere bak.
Aa kartallı mı partal var ya raydı.
Abi kartal sikecek belanı.
Biraz daha yakınlaştırsaydık ya.
Domuz var lan, domuz geliyor, domuz geliyor. Ananı kaç kaç.
Lan bana geliyor.
Abi do ben domuzu keserim. Dur, nerede orası çocuk? Gel buraya gel gel.
Vur lan.
Vur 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 vur. Ay.
Vur vur vur.
Ay ne oluyor be?
Tiplere bak.
Atakan abi vur, Atakan abi.
Hazır olta yokken ben de gelsem buraya ya. Da bende bir şey yok.
Vur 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 vur. Bir tane daha
Bak ben
Neyse.
Mızrak bitti.
vurdum.
aşağıdan
Bir tane daha
Gidelim hadi dur.
malzeme.
vurdum.
Lan beni getiriyor, öleceğim öleceğim.
Bir tane daha vurdum. Mızrak bitti. Ananı sikim kaç. <laughs> Kaç.
Kaçın kaçın.
Bu ne lan? Tipe bak. Lan bana niye vuruyorsun amına?
Aa, bir tane daha kutu geldi. Yine sandım.
Yavşak.
Bu ne? Ha. Bu sefer de bunu öğrendim. <laughs>
Bak bak yine şey aldı. Bu birine vuracak.
Gel buraya orospu çocuk gel. Kırıldı kırıldı ananı sikim kaç.
Oha, domuza bak.
Ben gideyim de siktir et.
Oğlum canı az bu arada. Köpek gibi vurdum orospuya ya.
Oo, koptum.
Ben de çok vurdum ya.
Mızrak nasıl yapacağız?
Oğlum o sakın o araçlıklarınızı yapayım demeyin ha.
Neden?
Abi boşa malzeme israf olmuşlar.
Suat yemek var mı yemek?
Var.
Sen ne istiyorsun vereyim ben sana.
Ben tahta ve
Al şunu. Olta olta. İp ya da tahta.
Al yemek.
bana da tahta lazım.
Beyler iki tane
İp ya da tahta mı al?
Köpek balığı, köpek balığı burada.
domuz var ha.
Abi bütün domuzları çektiniz. Amına koyayım kaç.
İyi ben mızrak.
Hala beş tane ip lazım ya.
Üç tane tahta var.
Düştüysen kalk gel kendine.
Oğlum üç tane domuz var ya.
Daha iyisi yok bak farkında.
O ne lan? Kabileler bunlar la. Baba nasıl koşuyorlar?
Günahsın. Ananı
Bir şey diyeceğim, domuzlar değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Böyle değildir ya.
Yok abi aynı aynı.
Bir tane olmuşlar.
Orospular aynı.
Gidişlere bak Allah aşkına.
Ee, bu claylar kimin?
Fazla yapmışlar sadece adaya göre. Aa biz normalde oynuyoruz çünkü o yüzden fazla.
Brickler kimin?
Normalde oynuyoruz.
Ellemeyin onları, onları ellemeyin bak,
Hard'da değiliz.
Ay,
onları bırakın kenara.
Hard'da olaydık iyiydi ya.
şey oldu onlar.
O kadar kişi niye hard'a girmedik?
Harcadınız mı o brickleri?
Brit ne lan?
Oğlum ben oraya koydum onları. Ben ilişkim var onlarla. Ellemeyin onları.
Olur şunlar boşken ben bunları yiyeyim de.
Kerem harcamış herhalde.
Bir tanesini research'e harcadım.
Tamam onu harca. Ona bir şey demem. Normal başka bir şey harcama.
Ya öyle yaptım zaten, merak etme, ben onlarla bir şey
Res- Research ne lan?
Öldüm.
Araştırma.
Araştırma araştırma.
Aga be.
Atakan'ı alın. Atakan'ı kaldırın. Atakan'ı alın kaldırın. Atakan doğma.
Atakan'a ben gidiyorum.
Ben buradan alın.
Yukarıdayım ben. Bir kaldır. Ne yapacağım ben şimdi burada? Surrender and rest.
Bekleyeceğim.
Bekle.
Neredesin?
Yukarıdayım biraz.
I see. Hiçbir şey göremeyeceğim.
Aa.
Karanlık oldu şimdi.
Selamünaleyküm abilerim.
Yayın açarsan
Yemeğiniz var mı?
Aleyküm git.
gösteririm ben nerede olduğumu.
Geliyorum ben geliyorum.
Gökhan sırf zarar.
Bir git içeri.
Tam en yukarı çıkıyorum. En
Oğlum video çekiyorum. Videoda görürsün ne bok yaptığını.
Sen video çekiyor musun?
Çekiyor şimdi de bakacağız.
Oo.
Neredesin?
Domal.
Yukarıda geldim.
Lan ne kadar yukarı çıktım ben.
Dayı olta lazım artık, çiğ balık kalmadı.
Bakayım yapabiliyor muyum?
Yukarıda dedim yayın aç bakayım Kerem bakayım.
Abi üç tane şey var bana, ip ver.
Bunu niye ekmedik ki biz, anlamadım.
Ha.
üç ip, üç ip.
Burada ne var? Boş bunlar.
üç ip, üç ip var mı?
Seni göremiyorum.
üç ip.
Üç ip yok bana, beş ip lazım şu an.
Yayın aç.
Ver bana. İpin varsa bana ver.
Var. Al.
beş, beş ip lazım, ver.
Al bunu da al.
Heh yaptım, tamam, bir tane yaptım.
Neredesin sen? Buraya yayını aç. Ölmem değil mi lan burada?
Hadi ben gidiyorum. Ama ya gitmem ben.
Bölümleri bu süre zarfında tutacağım. Daha zevkli, daha uzun soluklu olacağını düşünüyorum. Diğer bölümde tarıma girişeceğiz artık. Daha büyük tekneyle daha büyük sonsuzluğa adım atacağız. Bugünlük benden bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere.